Arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu durdurayım diye ikinci parta başladım. Yine ben videoyu durduruyorum. Üstünü kapamak için durduruyorum. Arkadaşlar üst kat böyle oldu. Benim teyzem geldi. O yüzden benim biraz bayağı bir süre videoyu durdurmam gerekecek. Arkadaşlar oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6 2'de üstü üçlü olacak. Sus da biraz motorun soğusun be ablacığım. Motor arkadaşlar ya. Şimdi şöyle de başladı. Annem süpürge açtı. Sesi geliyorsa beğenmeyi, sesi gelmiyorsa beğenmemeyi ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler, iyi seyirler. Yine biz şöyle 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. On yıllar önce masum 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ben de gidiyorum. En zorunu önce yapayım. Şişe.
Başka işin olursa söyle.
Başka işim olursa söyle. Yapmışım işte ben buraları. Bu da işte 7'den 17'ye tas peşindeyiz modalarımız. Belli ona belli ona, bu bizim modamız işte bu yoz. Buraya yapmamışım. Arkadaşlar ben şimdi üstünü kapatacağım. Üstünü kapattıktan sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar evin son hali bu oldu. Ben evin üstünü merdivenle yaptım. Evin son hali de bu oldu. Şimdi ben oyunun bitmeden de bir de merdiveni yapayım. Merdiveni yapayım mı? Yapayım mı? Gel. 4'ten 1, 2, 3, 4. Şuradan alalım. Üstün çok kırılacak da. Bizim kalbimiz de öyle kalıyor. Cam gibi. <clears throat> 78 puan mı? Nereden kırdınız? Hiç anlamadım. 78 puanımı değil, kalbimi de kırdınız. Uyandırayım. Ben o kıyas merdivenden yapacağım. Şimdi ne yapıyorduk? Sonra basamağımızı alıyorduk. Şöyle bir kat çıkarıyorduk. Sonra burayı açıyorduk. Sonra dik. Nasıl yapıyoruz? Ha, dur bekleyin arkadaşlar. Ben bu şeyi yanlış yapmışım. O yüzden kaybettik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonu, beğendiyseniz beğenme butonuna ve özellikle oyunda abone olmayı unutmayınız. Geçmeden önce şuraları biz bir kapatalım. Teyzemler geliyor galiba yine ya. Çok seviyorsa video çekerken çok kötü oluyor misafirin gelmesi. Hop. Ve şuraya da şöyle Burası da ışıklı bir yer. Şurası kapalı. İşte buraya da sandığınızı falan koyarsınız. F4. Aa, oyun durdu. Heh be. Buraya da böyle kapınızı koyarsınız işte. Bakayım. Kaç seviyemişiz? Buralarda maden var mı? 10 seviyemiz. Bir yerde yazıyordu. Her neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna ve özellikle abone olmayı unutmayın.